Evet arkadaşlar, burada bayat ekmeklerim var. Güzel bir anne köftesi yapacağım. Ekmeklerimi ufalamaya başlıyorum. Burada yapacağım köftemi. Bu kap. Evet arkadaşlar, bu gece patates köfte gecesi. Burada baharatlarımı çıkardım. Kimyon, karabiber, biraz pul biberi koyacağım. Köftem hafiften acılı olsun. Tuzum, bir yumurta, soğanlarım, kıymalarım ve ufaladığım ekmekler. Kıymamı koydum, ekmeklerim altta. Biraz karabiber verelim. Sırayla hepsinden katacağım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık kimyon. Köfteye güzel yakışır. Tuzunu verelim. Bir kaşık da pul biberi. Evet, köftemin baharatları tamam. Yumurtasını kıracağım arkadaşlar. Yumurtasını da kırdım. Soğanlarını şöyle güzel soyup yıkayıp rendeleyeceğim içine. Şöyle soğanlarımı da soydum, yıkadım. Köftemin içine rendeliyorum. Evet, köftemin tüm malzemelerini kattım. Soğanını rendeledim, yumurtasını, karabiber, kimyon, pul biberi, tuzu hepsini verdim. Şöyle elimi yağlamak için yağ var. Çok az da yağ koyuyorum. Evet, bu kadar. Köftelerimi de oraya yapacağım. Yoğurduktan sonra Bismillah diyerek yoğurmaya başlıyoruz. Şahane anne köftesi. Benim çocuklarım köfteme bayılır. Nerede yersek yiyelim anne senin köftenin lezzetini arıyoruz derler. Bol baharatlı, bol ekmekli anne köftesi.
Köftemi yapıp dolaba dinlenmeye koyacağım. Patateslerimi soyacağım arkadaşlar. Soyup doğrayıp onları da suya basacağım. E şimdi oğlum geleceği saat kızartacağım. Ben hazırlıklarını yapayım. Kızartmaları kalsın. Şöyle biraz daha yağ verebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar yoğururken videoyu kesmedim arkadaşlar. Tamamıyla görün istedim. Burada kapatıyorum. Ben biraz daha yoğurup şekil yapmaya başlayacağım köftelerime. Şeklini verip tabloya dizeceğim. Evet, köftemi yoğurma işlemi bitti. Şeklini vereceğim. Burada da patateslerimi soydum. Güzelce yıkadım. Suya bastım kararmasın. Nişastasını salsın. Ben köftelerimin yapımına başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ellerimi yağlıyorum. Köfte yapımına başlıyorum. Burada köfte yoğurdum, kıymam. Şöyle koparıp büyüklüklerini ilk önce ayarlayıp sonra şeklini vereceğim. Güzel bir anne köftesi yapalım. Patates de kızartıyorum. Tam oğlumun istediği gibi. Sevdiği menü. Patates, köfte.
İlk baş böyle yapıyorum. Daha sonra da şöyle şeklini veriyorum. Evet. Böyle yapıp dizeceğim. Patateslerimi başlayacağım kızartma. Daha burada var arkadaşlar, göstermek için hemen şekline geçtim. Mis gibi anne köftesi. Şöyle çekeyim, yaptıklarımı da görün. Arada elimi yağlıyorum. Böyle dizeceğim köftelerim. Burada ben videoyu kapatıyorum. Daha sonra tekrar açacağım pişirme aşamasında. Evet, köftelerim oldu. Misler gibi. Burada da köy biberlerimi yıkadım, kuruladım. Burada da yağımı koydum. Patateslerim de kimisi suda, kimisini de suyunu süzdürdüm. Kızartmaya başlıyorum. Patateslerim şöyle güzelce kızarsın. Sırayla hepsini kızartacağım. Daha patatesim var. Videolarımı da açtım. Biraz oturmam lazım, yoruldum. Dinlenme molası verelim. İlk tava patateslerim oldu gibi. Az bir şey daha kızarttım mı çıkaracağım. Yenilerini atacağım orada süzülmekte. Patateslerim hazırlanıyor bir taraftan. Bir taraftan da köfteler hazır, biberler hazır. Patatesler sırayla ardından kızartmaları devam edeceğim.
Evet, ikinci tava patateslerimi de attım. Onların da tuzunu veriyorum. Burada da kızaran patateslerim. Harika. Sarı kelvar gibi oldular. Bir tava daha var arkadaşlar. Üç tava patates hazırlamışım. Köfteleri, sonra biberleri en son kızartacağım. Evet, tadımlık patateslerimi aldım. Şöyle biraz da ketçap. Mis gibi. Ketçapla bir tadım yapalım. Bunu hak ettik arkadaşlar. Bir taraftan da kızartmalarıma devam. Videolarım da oynuyor. Şahane patatesler oldu. Sarı, kelvar gibi, şuraya bak. Mis mis, tam kızartmalık patates arkadaşlar. Harika. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Çok şahane oldu. Evet, patateslerim kızardı. Köftelerimi atıyorum. Yağımı çok da arkadaşlar. Buraya tencereye boşalttım. Şimdi köftelerimi güzelce şöyle veriyorum. Ocağın altında yarıma getiriyorum. Köfteler haşlanmasın bir de. Tava büyük, kolay olacak. Çok az bir köfte kalacak. Oğlumla eşim de yolda. Sıcak sıcak pişirelim köftelerimizi.
Evet, tüm köftelerimi tavaya koydum. Şöyle güzelce bir kızartalım. Harika misler. Köftelerimizi bir taraftan da şöyle döndürelim. Yakmayalım. Yağ kızgın. Hemen fazla bile kızarmışlar birden. Ben bir taraftan koyarken bir taraftan köfteler fazla kızarmış. Evet, köftelerim harika bir şekilde kızarıyor. Burada da patateslerim. En son biberleri vereceğim. Evet, son biberlerimi attım. Köftemi şöyle sosa batırıyorum. Gördüğünüz gibi nasıl bir sos yapmışım, harika. Serv oldu arkadaşlar. Evet. Kızartmalarım oldu. Burada da yazdan yaptığım domates sos, yoğurdumuz misler gibi masaya hazırladım. Eşim, oğlum afiyetle şöyle mis gibi yesinler. Bu sos makarnanın yanına ketçap gibi. Kızartmaların yanına harika. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.